Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri, Derviş İnsani Yardım Derneği hayırseverleri, su kuyusu yapımı Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Afrika'dan Çad ülkesinde hepimizin selamı olsun. Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Şu an bir kuyumuza geldik. Hediyelerimiz, su kuyusu çalışmalarımızın Rabbim kabul eylesin, dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Her gün teşekkür Derviş Derneği hayırseverlere inşallah. Bir tane su kuyusu hediyelerimiz, bir bereket hayırseverlerimiz, merhum ve merhume gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Her türlü kaza belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim kabul eylesin, dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Susuz köyleri açılışlarımızın devam ediyoruz inşallah. Hocam bak annelerimiz inşallah, hediyelerimiz teşekkür ediyoruz inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Ve teşekkür Derviş Derneği olarak inşallah şimdi dua ederim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbika rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. El-Fatiha. Ahi bismillahirrahmanirrahim. Sonunda yapacağız. Elhamdülillah bir tane su kuyusu hediyelerimiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Kıymetli hayırseverlerimiz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Afrika'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli hayırseverlerimiz. Elhamdülillah şu an bir tane su kuyusu çalışmalarımızın elhamdülillah bir tane su kuyusu hediyelerimiz kıymetli Derviş Derneği hayırseverleri. Elhamdülillah bakalım annelerimiz hediyelerimiz su kuyusu Rabbim kabul eylesin, Rabbim cennet ikram eylesin inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Şükürler olsun inşallah. El-Aliyyu Şifa Çeşmesi su kuyusu hayratıdır. Bir su kuyusu kavuşturduğunuz Allah'ın izniyle Rabbim kabul eylesin, dergah hizmetinden kabul ve makbul eylesin inşallah. Elhamdülillah teşekkür Derviş Derneği hayırseverlerimiz. Çocuklarımızın baklarım elhamdülillah istifade, hayvanlarımız istifadesi, Müslüman kardeşlerimizin istifadesi. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Her gün teşekkür Derviş Derneği olarak Afrika'dan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ha lisa aşarbu قبل أشربو.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.